Rüzgar, hadi oğlum hazırlansana. Servisin gelecek birazdan.
Tamam babacığım. Okula da hiç gitmek istemiyorum. Ne yapsam acaba?
Oğlum, hala hazırlanmamışsın.
Efendim baba.
Hadi oğlum hazırlan. Geç kalıyorsun okula. Geç hemen hazırlan ve gel.
Ya hiç okula gitmek istemiyorum. Buldum. Ruj. Bununla yüzümü boyayacağım. Babam hasta olduğuma inanacak. Babam benim ateşim var zannedecek ve beni okula göndermeyecek.
Hazırlandı mı acaba bu çocuk? Aa, ne oldu sana?
Baba ben çok hasta oldum. Ateşim çıktı. Yüzümde nokta noktalar var.
Aa, kızamık mı oldun acaba sen ya? Vah oğlum vah ya, kırmızı kırmızı noktalar olmuş yüzünde. Hemen birdenbire nasıl oldu bu ya? Dur bir ateşine bakayım ben ya. Seni gidi seni numaracı çocuk. Rüzgar oğlum dur gideyim de bir ateşini ölçeyim ben seni. Şu ateş ölçeri alıp geliyorum, tamam mı?
Tamam baba.
Şununla bir ölçeyim ateşini bakayım kaçmış. Oo, ne kadar yüksek. Ne yapsak acaba? Sen bugün okula gitme, tamam mı?
Kesinlikle tamam.
Ben de doktoru aradım. Doktor dedi ki iğne yaparsak geçer dedi. Onun için ben sana bir iğne yapayım.
İğne mi?
Senin ateşin de düşsün, tamam mı? Evet, küçücük bir iğne. Hiçbir şeyin kalmayacak.
Baba şimdi olay şöyle oldu. Ben hemen açıklıyorum sana. Hemen açıklayacağım. Hemen, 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 hemen.
Ne oluyor? Ne oluyor?
<laughs> Hemen açıklıyorum hemen, hemen, hemen.
Ne oluyor?
Hadi bay bay.
Rüzgar kaçtı. Hadi oğlum, şimdi güzelce elini yüzünü yıka ve okuluna git.